Üreticilerimizin, emekçilerimizin yanında durmayı Allah'ın izniyle son günümüze kadar sürdüreceğiz. Balıkçı esnafımızla ilgili bugün yaklaşık yetmiş bir tane kooperatif üyemize beş bin litre kadar bir destekte bulunacağız Sayın Başkanlarım. iki bin yirmi iki yılı sosyal destek tamamlayıcı paketimizin ön sözünü sizlerin huzurunda açıklıyoruz. Daha yazılacak, daha yapılacak çok işimiz var ve çok hikayemiz var. Ve bunu birlikte yapacağız.
Ben Cemil Yılmaz, Cumhuriyet Mahallesi, Melet Irmağı Balıkçılar Barınağı Kooperatif Başkanıyım. Sayın Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören Beyefendi'nin balıkçıları ziyaret etmesi, onlara gönüllerine dokunarak yapmış olduğu destekten dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Hem böyle bir desteklerin arkadaşlarımız adına devamını bekliyoruz, hem de böyle güzel bir dokunuşun e, ilk kez bir belediye başkanının Melet Irmağı Havzası'na gelip arkadaşlarımızı ziyaret etmesi, onlarla beraber konuşması, onların gönlüne dokunması bizim için çok büyük bir onur oldu. Kendisine şahsım ve bütün balıkçı kooperatif üyeleri adına çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Kumbaşı Balıkçı Barınağı Kooperatif Başkanı Şahin Aydemir. Biraz Bismillah dedik. Ağlarımızdan yaptık. Altınordu Belediyesi'nin bize vermiş olduğu mazot desteklerinden dolayı Aşkın Başkanımıza çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Bir katkıda bulundular. Bu destekle beraber tabii balıkçı arkadaşlarımız rahatladı. Ee, okul zamanında geliyor tabii haliyle balıkçı arkadaşlarımız e, bu okul masraflarını da karşılamış oldu bunun katkılarından dolayı. Buradan e, Sayın e, Aşkın Başkanımıza çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Arkasındayız her zaman. E, bizlere destekleri kendine çok çok teşekkür ediyoruz.
Mehmet Çalış, Kumbaşı Balıkçılar Kooperatifi yöneticisiyim ve kırk yıldır da bu işi yapıyorum çocukluğumdan beri. Allah razı olsun Aşkın Başkanımız, Altınordu Belediye Başkanımız balıkçılara bir yardımda bulundu mazot desteği olarak. Bütün ticari plakalı teknelerimiz de ondan faydalandı. Boya olarak zaten kendisi de bize söz verdi. Daha ileriki yıllarda da boya olarak, e, e, mazot olarak neyse gerekli desteği sağlayacağını söyledi. Bu bir başlangıç oldu. Bu destek bize bir can suyu oldu. Aşkın Başkanımıza buradan teşekkür, balıkçılar adına teşekkür ediyorum.
Bizi bu zamana kadar yanımızda olan bir başkanımız olmadı. Allah razı olsun. Geçen akşam geldi zaten yanımıza. İşte sıkıntılarımızı sordu. Anlattık.
Dertleştik biraz hasbelkader. Elimizden ne gelirse de yapmaya çalışıyoruz dedi. Teşekkür ederiz. Bizi düşünmesi yeterdi. Aşkın Başkanıma mazot desteğinden dolayı teşekkür ederim.
Aşkın Başkan eee, sağ olsun Sayın Başkanım bize eee, balıkçılara arkasında olduğunu hissettirdi. Bize bir destek verdi. Eee mazot desteği verdi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ya yanımızda olduğunu hissettirdi bize Sayın Başkanım. Onun için, emekleri için teşekkür ediyorum Sayın Başkanıma. Sayın Aşkın Tören Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bize vermiş olduğu destekten dolayı.
Başkanımıza e, balıkçı camiasına gösterdiği yakın ilgiden dolayı önce teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olsun, var olsun. Bize yaptığı destekler küçük balıkçıya bir nefes aldırdı. Sonraki ziyaretlerinde bizi tekrar ziyaret etmekle bizi mutlu etti. Aşkın Tören'e çok teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun.
Aşkın Tören mazot yardımında bulundu. Mazot yardımı için çok teşekkür ederim.
Başkana önce e, teşekkür ediyoruz. E, e, bize ilgilendiği için, e, bize teşrif ettiği için teşekkür ediyoruz. Yaptığı desteklerden de dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Bu zamana kadar zaten balıkçı camiasına kimse sahip çıkmadı, ilgilenmedi, merhaba demedi. Ondan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz başkana yani. Geçen de de gelmişti bize buraya. İlgilendi dertlerimizi e, e, imkan seviyesinde e, olacakları söyledi bize. Aşkın Başkan'a e, çok çok teşekkür ediyoruz yani. Allah razı olsun.